Allah Allah. Herkes nerede ki? Toplu bir grev falan vardı. Benim mi haberim yok acaba?
Yok şefim. Ha bu arada Malik abiyle konuştum. Sizi görsem kantine göndermemi söyledi. Gitmenizi gerektiren bir durum varmış.
Kantinde beni ilgilendiren ne olabilir ki? Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kurabiye.
Ee, yok, yok.
Ee, Yıldız'cığım. <clears throat>
Ya herkes geldi, bir Berzan Hoca gelmedi. Gerçekten gelmeyecek herhalde ya.
Vallahi bilmiyorum ki. Yani öyle bir kötü gitti ama gelir belki. E, bismillah yani ha.
Ayıplık herhalde ya.
Aa!
Bu mevki size çok yakıştı Ayla Hanım. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bence de çok başarılı olacaksınız şefim. Hiç merak etmeyin.
İnşallah. Çok sağ olun.
Hocam.
İkinizin başının altından çıktı bu değil mi?
Ee, Berzan Hoca'nın başının altından çıktı desek.
Ee, o nerede peki?
Ee,
Bir şey mi oldu Asuman?
yok bir şey olmadı hocam. Yani e, nasıl diyeyim ben şimdi? E,
Söylesene Asuman.
hocam Berzan Hoca gitti akşamüstü.
Nasıl gitti yani? Hiçbir şey söylemeden gitti mi? Ah, Malik sana bir şey söylemedi mi?
Yok hocam demedi. Öyle birden gitti. Yani biz de gelir diye düşünüyorduk ama şu saat oldu hala gelmedi.
Ama gelir yani bir işi çıkmıştır diye düşünüyoruz biz değil mi?
Tabii canım, gelmeyip ne yapacak?
Muhakkak gelir. Gelmez olur mu?
Kocaman adam. <laughs>
Tabii.
Tabii canım gelir yani kesin bir işi vardır. Çocuklar çok teşekkür ederim hepinize. Ben hemen geliyorum.
Gel bakalım.
Hocam buyurun.
Ama yine de önce benimle konuşmalıydın. Hemşirelerin gözünde beni küçük düşürdün. Otoritemi hiçe saydın. Beni ilgilendirmez. Hasta gittikten sonra bütün kayıtları tek tek ellerine gireceksin ve o sigortayı arayıp kendin konuşacaksın, tamam mı? O kadar. Buna uyacaksın. Ben bu hastanenin şefiyim, unuttun mu?
Hoş geldin şefim.
Çocuklar çok tatlısınız. Teşekkür ederim.
Abla, senin canın bir şey mi sıkkın? Berzan nerede?
Berzan yok. Bu partiyi o organize etmiş ama kimseye hiçbir şey söylemeden gitmiş.
E arasaydın abla.
Aradım, açmıyor ki telefonunu.
Allah Allah, Berzan abi böyle yapmaz ki.
Ya bir kavga ettik altı üstü. Ne var bu kadar büyütecek anlamadım ki. Neyse çocuklar ya, ben sizin keyfinizi kaçırmayayım. Bir şeyler alayım.
Üzülmüş.
Evet, haklı ama inşallah barışırlar.
Barışırlar. Börek yiyelim.
Börek ye.
Ee, <laughs> tamam, hadi börek yiyelim. Ee, dur bakalım ben çatallayayım. Hah.
Hocam valla hiç öyle bakmayın, çok iyi olmuş.
Belli belli. Nisan, biliyor musun bugün benim için bir ilkti. Yani dünya için küçük ama benim için çok büyük bir adımdı.
Nasıl yani?
Ee, bugün Çağlar'ı almaya gittim ya. Yani Nisan ben böyle bir şey ilk defa yaptım. Yani daha önce hiç hastaların özel hayatlarıyla ilgilenmezdim. Yani karışmazdım. Onları makine gibi görüp tedavi edip taburcu ederdim. Yani ne bileyim belki de öyle kolayıma geliyordu. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Hoşuma gitti. Bir şey mi söyleyeceksin?
Hocam, e, ben de bugün bir adım attım.
Ee, ne adımıymış o?
Ee, şöyle, ben bugün Abidin'den ayrıldım.
Nisan, gerçekten mi? <laughs> Nisan gerçekten ben mutlu oldum. Ya gerçekten çok mutlu oldum.
Gerçekten çok mutlu oldunuz mu?
Oldum, mutlu oldum tabii oldum. E, ne olarak? O hocan olarak yani komş, kom, komşun olarak e, mutlu oldum. E, şey olarak mutlu oldum.
Ne olarak?
E, şey işte Nisan.
Ne işte?
Yani e, Si, Sinan. E, Sinan, Sinan olarak mutlu oldum.
Hocam, tatlı yiyelim. Tatlı konuşalım.
E, konuşalım, tatlı tatlı konuşalım.
Ee, e, tabii.
Sağ ol Asmacığım.
Afiyet olsun.
Ye Nisan'cığım.
Yok, siz yiyin hocam.
Aa, dur o zaman. Aç ağzını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.